Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız gençler?
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Günaydın.
Hangi bölgede kaldık?
Doğu Anadolu.
Evet, Doğu Anadolu bölgesinde kaldık gençler. Doğu Anadolu bölgesini kaç bölüme ayırıyorduk?
4.
4.
4 tane bölüme ayıracağız. Erzurum Kars bölümü, Hakkari bölümü, Yukarı Fırat bölümü ve
Murat.
Murat.
evet, Van Murat bölümü olarak ayıracağız gençler. Güzel. Doğu Anadolu bölgesi yüz ölçümü Türkiye'de en büyük olan bölge ve büyük bir kısmı nelerle kaplı?
Evet. Dağ.
Dağlarla kaplıdır gençler. Dağlarla kaplı olduğu için de bazen böyle içerisinde ovalar var mı?
Var.
Var. Mesela mikro klima denilen bir alan var. Neydi mikro klima?
Küçük iklim.
Küçük iklim tipiydi. İki tane böyle bir yer var küçük iklim Türkiye'de.
Ta. Erzurum.
Çevresine göre farklı iklimleri var.
Erzurum Kars.
Biri biraz önce söyledik şurası.
Ardahan.
Burası ne?
Iğdır.
Iğdır.
Iğdır. Güzel. Iğdır çevresine göre farklı bir iklimdedir.
Van.
Çünkü yerine ne yapmış? Oturmuş.
Otur.
Aslında Iğdır bir neymiş çevresine göre aşağıda olan yere ne diyordum?
Ova.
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 O zaman Iğdır bir ova. Bir tane daha var. Çevresine göre çok yüksek ve çevresine göre dehşet yağış alıyor. Hatta Türkiye'nin en fazla yağış alan yeri.
Erzurum.
Rize.
Rize.
Ha, Rize aynen.
Rize çevresine göre farklı bir iklim olan mikroklimadır. Bir de neresiymiş mikroklima? Iğdır'dır gençler. Hatta Iğdır'da pamuk bile yetiştiriliyor. Ama Iğdır'ın çevresine bakın. Ardahan, Kars, Ağrı. Buralar nasıl?
Mükemmel şehirler hocam.
Yüksek. Yüksek olduğu için de oralarda pamuk mamuk çok da fazla yok.
Evet.
Ama Iğdır çevresine göre nasıl? Aşağıda olduğu için oralar önemli değil.
Kayısı var.
Evet, şimdi Doğu Anadolu bölgesinde tarım ürünlerinden ya da yer şekillerinden bahsedeceğiz. Erzurum Kars neyi vardı?
Plato.
Platosu vardı. Plato neydi?
Yüksek
Evet, çevresine göre yüksekte kalan yerdi.
Yüksek.
Erzurum Kars'ın torpağının adı neydi?
Çernoz.
Çernezyum'du.
Deniz.
Yani hangi iklim vardı?
Çok verimli toprak değil mi hocam?
Sert karası. Sert karasal.
Çok verimli topraktı. Kara topraktı. Ne bakımından çok zengindi?
Sert karası.
Humus.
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 Humus bakımından zengindi. İklimi neydi?
Sert karasal.
Sert karasaldı gençler.
Sert karası.
Güzel. Sert karasal. Bitki örtüsünün adı neydi Erzurum Kars'ın?
Bozkır.
Ya da böyle dağın tepesinde hayvan kıttir, yer.
Harf alayım.
Çalı.
Tezek.
Çayır.
Tezek o hemen.
Tezek mi?
<laughs> O hayvanın kıtı.
Ha,
Bir harf alayım.
Daha
pıtlıyor
Neymiş?
İğne yapraklı orman.
dediniz ya.
Çayırlar.
Evet, bir. Çayır dediniz.
Çayır ya. Doğru ya.
İki, iğne yapraklı orman. Hayvanın kıtladığı ne olur? Çayırlar olur gençler. İşte bu çayırlar ne yapıyor?
Aynen.
Torpağa düşüyor. Düşünce ne oluyor? Humus oluyor. Humus olduğu için de daha verimli oluyor gençler. Hangi dönemde daha fazla yağış alır? Doğu Anadolu bölgesi.
Yaz.
Sonbahar.
Yazı.
Sonbahar.
Kış.
Yaz hocam.
<laughs>
Yaz yaz pardon.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, kış, kış
Yaz yaz.
Ya bir tane E harfi çiziyorduk ya.
hocam.
E harfi çizdiğimizde ilkbahar burası ne?
Yaz.
Yaz.
Yaz. O zaman bu bölge yazları nasıl?
Hı?
Yağışlı mı? Evet, yazları yağışlı bir bölgedir gençler. Güzel. Geçimlerini neyle sağlar genellikle Erzurum Kars bölümü?
Büyükbaş.
Hayvancılık.
Hayvancılık, et, süt sanayi ya da hayvancılıkla gençler sağlayacaklar. O yüzden önemli. Bir tane daha hayvancılık türü var ama.
He?
Büyükbaş hayvancılık.
Ağır.
Tam büyükbaş hayvan ama bu büyükbaş hayvanın çeşidi neydi?
Büyükbaş.
Sallıyordum.
Mera.
Mera hayvancılığıydı, yani otlak hayvancılığıydı.
Nere hocam?
Ama Erzurum, Kars'ın ve Hakkari'nin bir şey daha meşhur. Rize'nin, Ayder'in.
Şey ya, arıcılık mı?
Arıcılık yani balcılık gençler.
Evet.
O zaman burada balcılık var mı? Var. O zaman size bir soru daha.
Evet.
Şurada da Menteşe Dağları'nda da Muğla'nın da gençler balı meşhurdu. Ama genellikle ne balı meşhurdu?
Çam.
Çam balı meşhurdu gençler. Çünkü burada iğne yapraklı ormanlar vardı. Onu da gençler unutmayacağız. Güzel. Erzurum Kars bölümünün hemen şu altında hangi bölüm yer alıyor? Yukarı Murat ve Van bölümü yer alıyor gençler.
Murad.
Van Gölü nasıl bir göldü?
Büyük hocam.
Volkanik.
Bayağı büyük.
Volkanik bir göldü ve tektonik bir göldü. Ama suyu bir şeyliydi.
Kireç
Tuzlu mu?
Soda.
Tuzlu değil, sodalıydı.
Sodalı. Aynen.
Çünkü alt taraf nasıldı?
Kal.
Şey, evet.
Alt taraf bir şey geçiyor alttan.
Fay.
Fay.
Fay fay fay.
Fay yani kırık. Kırık olduğu için de yerin altından çıkan su ne yapıyor orada?
Hocam Beypazarı bu mu?
Gölü. He?
Beypazarı bu mu?
Yok, Beypazarı burada Ankara.
Ankara'da değil mi?
Ankara'da nasıl? Kırık. Kırık olduğu için yerin altından ne çıkıyor? Su çıkıyor.
Beypazarı.
İşte bu gölümüz tektonik bir göldür ve volkanik bir göldür.
Değişik
Yani karma bir göldür gençler. O yüzden de hani Ayşe olarak girdiğimizde ya da Olga olarak çıktığımızda yani sarışın saçları ne yapıyordu? Yakıyordu. Çünkü sodalıydı gençler. Unutmayacağız Van Gölü'nü. Güzel. Van Gölü'nün çevresi neydi? Bir şeyin çevresi ve bir şeyin çevresi bir şeydi dedik ya. Bundan önceki videoda baktığımızda.
Volkanik, volkanik hocam.
Volkanik.
Evet, o volkanikti. O zaman burada volkanik neler var?
Dağlar.
Dağlar.
Dağlar. Hangi dağlar vardı?
Bozcaada.
Bozca var.
Ağrı Dağı.
Yok.
Bir Ağrı var, bir Ağrı var.
Ağrı Dağı var.
Küçük Ağrı, büyük Ağrı.
Nemrut.
Nemrut Dağı var.
Nemrut.
Güzel.
Palandöken.
Palandöken. Değil ya.
Tövbe.
Aladağ.
O volkanik değil. Tövbe.
Nemrut söyledik değil mi?
S ile başlıyor.
Süphan.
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 Güzel. Bir tane daha var. T ile başlıyor.
Tendrek.
Tedrik.
Tendürek Dağları vardır gençler.
Aynen.
Evet. Ağrı, Nemrut, Süphan, Tendürek Dağları nasıl dağlar? Volkanik dağlar gençler. Bu volkanik dağların tepesinde kalan kısma ne diyordum?
Horst.
Yanardağın ağzına.
Nereden azdırma.
Çanak.
Ağzı.
Bazalt mı diyorsunuz?
Harf alayım.
Yanardağın ağzına ne diyordum?
Harf alayım.
Ha.
Horst değil mi?
Ya şöyle bir yanardağ çiziyordum.
Krater mi?
Bunun ağzına K ile başlıyor ikisi de.
Krater. Krater.
Kaldera.
Kale, Dera.
Ha.
Diğeri?
Kaan bir şeydi ya.
Mar.
Ya biri söyledi aslında.
Krater mi?
Krater.
Ha.
Ben yanardağın ağzına ne diyordum?
Kaldera.
Krater gölü de vardı ya. Onun daha büyüğüne ne diyordum? Kaldera adını veriyordum.
TYT'den
Herhangi bir yerindeki çukurluğa ne diyordum?
Mağara.
Mağara adını veriyordum. Güzel bak, mağara biliniyor ama krater kaldera'da volkanizmanın, volkanik dağların, yanardağların ağız kısmıdır. Bizde volkanik patlamalar oluyor mu?
Yok.
Olmuyor. Bizimkiler ne yapmış?
Olmuyor hocam. Bir sönmüş ya.
Sönmüş.
Sönmüş. O yüzden patlama meydana gelmiyordu.
Evet.
Güzel. Evet. Şurada gençler. Erzurum Kars'ı söyledik. Bunu söyledik. Şurada ne var?
Hakkari bölümü yer alıyor. Burası da gençler böyle sapa bir yerdedir. Çok da fazla gelişmiş bir yer değildir gençler. Şimdi ana yere geliyorum. O ana yer neresi?
Ardahan.
Şuradan bir tane böyle bir akarsu doğuyor.
Var güzel.
Hangi akarsu?
Fırat.
Fırat.
Fırat Nehri. Güzel. Fırat Nehri doğuyor. Ama Fırat Nehri'nin ya da herhangi bir yerin doğduğu yere ne diyormuşum?
Kaynak.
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 Ha, kaynak kısmını böyle ne diyoruz?
Yukarı.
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 Yukarı diyoruz. Güzel. İşte burası buradan doğduğu için ben buna yukarı Fırat bölümü diyorum.
Fırat.
Nereden doğuyor? Elazığ ve Malatya'dan doğuyor. O zaman Doğu Anadolu'daki Elazığ ve Malatya'nın olduğu yere ben ne bölümü adını veriyormuşum? Yukarı Fırat bölümü adını veriyorum gençler.
Yukarı Fırat.
Güzel. Buradan nereye geçecek daha sonra?
Orta Çığ.
Güneydoğu Anadolu bölgesine geçip buradan yolda ne yapacak tabii ki? Devam edecek. Bir de şuradan gelen bir akarsu var.
Dicle.
O da alıp başını başka bir yerlere gidecek gençler.
Dicle.
Burada ne adını veriyormuşuz?
Dicle.
Dicle adını veriyoruz gençler. O zaman Erzurum Kars bölümü. Burada yukarı Murat Van bölümü, yukarı Fırat bölümü ve Hakkari bölümü dediğimiz bölümlere de ayırıyoruz gençler Doğu Anadolu bölgesini. Anlaşıldı? Problem var mı?
Evet hocam. Yok hocam.
Yok. Güzel. Denge profili nasıldır buradaki akarsular Doğu Anadolu'da?
Biraz şey
Denge profiline uzak mı yakın mı?
uzak hocam.
Uzaklar çünkü daha yukarıda, yani yerine ne yapmaya çalışıyor bunlar?
Daha güzel.
Oturmaya çalışacaklar. Şuradan bir tane fay hattı geçiyordu. Hangi fay hattı bu?
Güney.
3 tane fay hattı vardı Türkiye'de.
Da.
Bir. Aa, buradan başlayıp Bel'e gidiyordu. Hangi fay hattı bu?
Kuzey.
Kuzey Anadolu fay.
Kuzey Anadolu.
Yani Kaf diyorduk. Burada ne vardı?
Baf.
Orta.
Baf.
Batı Anadolu fay. Yani Baf diyorduk.
Daf hocam Daf.
Buradaki Doğu Anadolu
Doğu.
Daf.
fayı diyorduk. Buradan Hatay'dan kaptırıyordu. Elazığ, Malatya, Maraş'tan buradan Hakkari'ye doğru kıvrılıyordu gençler.
İsim koymamışlar.
Güzel. Alttaki kalan bölüme ne adını vereceğiz? Onu da
Aşağı Fırat. Hocam.
şu. Hangi bölüm burası?
Güneydoğu.
Güneydoğu Anadolu bölgesi. Güneydoğu Anadolu bölgesinin şuradaki kısmı Fırat. Ama nasıl Fırat?
Aşağı.
Aşağı. Orta Fırat.
Ama aşağı denize dökülmüyor ya.
Çığ.
Neresi oldu? Burası ortası.
Çığ.
Orta.
Ben buna ne adını vereceğim?
Orta çığ mı? Yapma ya.
Orta Fırat adını veriyorum.
Yap harbi mi?
Demek ki Orta Fırat bu kısmı oluyor. Bu hangi nehir?
Dicle.
Dicle.
O zaman bu tarafta kalan bölüme ne adını vereceğim?
Yukarı Dicle.
Dicle. Yok, yukarı demiyorum. Çünkü ortası bizde değil. Sadece yukarı bizde.
Niye onu demiyorsun?
O yüzden normal Dicle adı verilmiştir gençler.
Olsun.
Fırat ve Dicle. Fırat ve Dicle ne yapıyor buradan? Gidiyor. Şurada hangi ülke var?
Suriye.
Suriye. Burada hangi ülke var?
Irak.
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 Şurada hangi ülke var?
İran.
Ermenistan.
İran. Yukarı doğru gidiyorum. Ne var?
Ermenistan, Azerbaycan.
Azerbaycan.
Ermenistan,
Ermenistan. Ha burada
Ermenistan.
Azerbaycan.
Azerbaycan.
Gürcistan.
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 Gürcistan var gençler. Güzel. Buradan böyle gittim. İki tane nehir arasında kalan kısma ne diyorum?
Mezopotamya.
Mezopotamya.
Mezos ve Patos. Buraya Mezopotamya adını veriyorum. İki tane nehir arasında. Yani birleştiği yere ne diyorum? Fırat ve Dicle'nin birleştiği yer.
Mezopotamya işte.
Arada kalan kısım Mezopotamya. Fırat'la Dicle'nin tam birleştiği yer. Birleşip yoluna devam ediyorlar ikisi bir. Buna
Dicle.
Şapto bir şeydi ya.
Şattül Arap.
Şartlara.
Doğru.
Şattül Arap diyorum gençler. Şattül Arap ne yapıyor o zaman? Birleştiği yer oluyor. Bunlar birleşti, birleşti, birleşti. Bir tane bir şey dökülüyorlar. Nereye dökülüyorlar?
Basra Körfezi.
Basra Körfezi'ne dökülüyorlar gençler. Basra Körfezi nereye açılıyor?
Hürmüz Boğazı'na.
Evet, oradan bir kaptırıyor gidiyor Hint
Hint.
Baktırıyor.
Okyanusu'na.
Hint Okyanusu'na.
Hint Okyanusu'na döküldü. O zaman okyanusu ve denize dökülüyorsa nasıl havza?
Aynen.
Açık.
Açık havza.
Açık havza. Kapalı havza dediğim şey neydi?
Dökülmeyen.
Dökülmeyen.
Dökülmeyen. Nereye dökülenler genellikle?
Göl.
Deniz.
Göle dökülüyorsa da biz buna kapalı havza adını veriyorduk gençler. Güzel. Güneydoğu Anadolu bölgesinin yükseltisi çok fazla mı?
Güneydoğu Anadolu
Evet.
Yok.
değil.
Değil.
Fazla değil.
Doğu Anadolu'nun fazla, bakın şuraya, buranın kahverengi olduğunu görürsünüz.
Aynen.
Şuraya baktığınızda renk
Sarı.
Sarı.
sarıdır. Yani neden meydana geliyor? Ovadan meydana geliyor. Burada iki tane plato var.
Hakkari şey biraz yüksek.
Hakkari biraz böyle Hakkari Doğu Anadolu'da kalmış ama burada bir Şırnak var. Şırnak'ın bir kısmı orada, bir kısmı burada.
Aynen. Şırnak'ta
Şırnak biraz öyledir. Ama onun dışında genellikle arazi nasıldır orada? Düz ve ovalardan meydana geliyor. Harran Ovası, Altınbaşak Ovası, Antep Ovası, Urfa Ovası hep ova.
Hasankeyf.
Zaten ben Fırat'ta ve Dicle'de olmuş olduğu yere bir proje yapmışım. Ne projesi?
Gap.
GAP projesiyle beraber. GAP projesinde ben Fırat'a ve Dicle'ye ne yapıyorum?
Güney. Güney. Ha?
Fırat ve Dicle'ye ne yapıyorum?
Baraj. Baraj.
Baraj yapıyorum.
Baraj mı?
Barajlardan sularla ne oluyor tarlaya?
Tarım.
Su. O zaman arazi düz olmasa ben burada tarımcılık yapabilir miydim?
Yapamayız hocam.
Yapamazdım. İşte GAP projesi hayatta olan tek proje olarak karşıma çıkıyor gençler. O da o zaman bizim için önemli. Demek ki Güneydoğu'daki şehirler gelişmiş şehirler mi?
tam olarak değil.
Gelişmekte mi?
Gelişmek.
Antep,
Ha, gelişmiş
Gelişmiş.
Urfa,
ilçeler.
Gelişmiş hocam.
Gelişmiş ilçeler.
Diyarbakır,
Hem de nasıl?
Evet.
Batman, Taş evleri meşhur, turizm önemli.
Gelişmiş. Evet.
Antep.
Kim?
Baku.
Burada.
Mardin.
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 Hatta Mardin'i biz sorularda söylüyorduk.
Engelli hocam.
Mardin eşiğinde ne olmuyor?
Deprem.
Deprem olmuyor.
Ha.
İşte Güneydoğu'da şu bölge Mardin eşiği dediğimiz yerde deprem meydana gelmiyor. Yani şu DAP oradan geçmiyor gençler. O yüzden de Güneydoğu'nun o kısmında deprem riskinin az olduğu yerler arasında. Başka nerelerde deprem çok azdı Türkiye'de?
İç Anadolu mu?
İç Anadolu neresi?
Konya,
Konya.
Konya.
Tuz Gölü ve çevresi.
Ağrı,
Güzel. Şu iki tane plato.
Teke ve Taşeli.
Teke.
Evet, şu kısım.
Trakya.
Trakya. Bir de şu kısım. Kıyı kısmı.
Rize falan mı?
Hem Trabzon, Rize, Artvin, Giresun'un kıyı kesimlerinde ne olmuyor? Deprem olmuyor. Ama deprem olan yer daha fazla mı Türkiye'de?
Aynen.
Evet.
Evet, çünkü kaçıncı zamanda oluştuk?
Evet.
3.
3, 4.
3 ve kaçta oluştuk?
4.
4. zamanda oluştuğumuz için böyledir gençler. O zaman Güneydoğu'nun yükseltisinin az olduğunu bilelim.
Hı hı.
Ovalardan meydana geliyor. İki tane de plato vardır. Antep platosu ve Urfa platosudur ama orada bir tane daha dağ var. Hatta İç Anadolu'daki bir dağla aynı isimdeydi.
Karacadağ mı?
Karacadağ.
Karacadağ.
Karacadağ iki tanedir. İkisi de nasıldır?
Aynen.
Ebeledir gençler.
Volkanik.
Yani volkaniktir. Burada Karacadağ'ın da vardır gençler. O yüzden de Karacadağ volkanik bir dağdır. Güneydoğu'da da volkanik arazi vardır. Ona da gençler dikkat edelim. Evet.
Tarım ürünleri.
Tarım zaten önemli gençler. Hatta bundan önceki videolarda bir şey söylemiştim. Bir şifre vardı. Neydi o?
Zühtü.
Zühtüp'ün pesi neydi?
Pamuk.
Pamuk.
Pamuktu. Pamuk artık hangi bölgede bir numara?
Güneydoğu Anadolu.
Güneydoğu.
Güneydoğu'da bir numaradır.
Güneydoğu.
O zaman daha fazla gelir getiren tarım ürünleri ekilebiliyor mu? Eskiden tahıl ekilirken şimdi pamuk ekiliyor, mercimek ekiliyor. O zaman su gönderiyorum. Daha fazla ne alıyorum oradan? Verim alma ihtimalim artıyor mu? Artıyordur gençler oradan. Hayvancılık var mı?
Var.
Var. Diyarbakır'da ipek böcükçülüğü gençler önemli. İklimi ne?
Sert karası. Ilıman hocam diğeri.
Sert değil, ılıman karasaldır gençler.
Hatta demiştiniz hocam ya.
Evet, yükselti az, sarı renk aynı İç Anadolu'ya benziyor ama İç Anadolu'dan bir farkı var. E harfinden dolayı. Ne farkı var? İkisi de karasal ama kışın yağmur alıyor.
Kışın yağmur.
İlkbahar ya sonbahar, kış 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 dediğimizde Güneydoğu kışın alıyor. İç Anadolu ne zaman alıyor? İlkbaharda alıyor gençler. Bunu da unutmayacağız o zaman. İç Anadolu'daki yağışın çeşidi neydi?
Yükseliyor.
Konveksiyon.
Konveksiyoneldi.
Konveksiyon bileşim.
Güzel. Akdeniz'deki yağışın çeşidi neydi?
Cephe.
Cephe.
Cephe yağışıydı. Güzel.
Frontal.
Karadeniz'deki neydi?
Yükseli.
Şey
Ne?
Cephe değil mi?
dağlı bir şey ama.
Dağlı bir şeydi.
Evet.
Dağ ne diyorum? Dağ oluşumuna?
Orojeni.
Orijinal.
Orojenik.
Orojenik. Orojenik.
Orman.
Oh, orografik.
Aha,
Allah
Ona
orografik.
kahretmesin.
orografik yağışlar yani yamaç yağışları adını veriyoruz gençler.
Tamam.
Güzel.
Recep diyecektim.
Şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir şey kaldı. O da şuradan bir şey geliyor gençler yazın.
Samyeli.
Samyeli geliyor. Yani bir ismi daha vardı.
Keşişleme. Keşişleme.
Keşişleme. Oradan bir şey getiriyordu.
Sıcak.
Sıcak hava.
Evet.
Hangi basıncı getiriyor?
Yüksek.
Basra
Basra.
alçak basınç mıydı?
Evet, sıcak olan hangisi?
Aynen.
Alçak
Alçak basınç.
Alçak basınçtı. Buradan geliyor ve çölden geldiği için de o bölgeyi ne yapıyordu?
Şöyle işte.
Şöyle.
Çölleştiriyordu gençler. Çöl olmasına yol açıyor. Türkiye'de çölleşmeye yakın topraklar neredeydi?
Güneydoğu Anadolu.
Güneydoğu. Doğu Anadolu.
Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu.
İç Anadolu.
İç Anadolu'da.
İç Anadolu'da.
Neresi çölleşmeye çok yakın?
Konya.
Konya hocam.
Konya'nın hangi ilçesi?
Konya.
Karaman.
Kara...
Man.
Karadut.
Ay,
Karaca.
suyun çıktığı yere bir şey denir böyle.
Pınar, Karapınar.
Pınar, evet. Biz buna Karapınar adını veriyorduk gençler.
Karapınar.
Konya Karapınar bölgesinde böyleydi.
En Pınar sen ya.
Güzel. Hemen şimdi harita karışmışken ama kısaca hangi rüzgarlarımız vardı? Bir şifresi vardı.
Kayıp Kayıp.
Kayıp Sakar.
Heh, burası neydi?
Kayıp sakal. Üst soğuk, altı sıcak.
Karayel.
Evet, burası neydi?
Karayel.
Karayel.
Karayel bu.
Yıldız.
Yıldız.
Yıldız bu.
Poyraz.
Poyraz.
Poyraz. Poyraz buradan gelirken bize bir tane basınç getiriyordu.
Sibirya.
Sibirya ne basıncı ama?
Yüksek
Yüksek
Yüksek basıncı getiriyordu.
basınç.
Bu ne?
Samyeli.
Samyeli.
Samyeli dedik şu.
Samyeli.
Kıble.
Kıbleydi.
Kıble.
Bu
Lodos.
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 Lodos'tu gençler. Kayıp sakalı da buradan öğrenmiş olduk o zaman. Buradan Basra geliyordu. Buradan ne geliyormuş?
Sibirya.
Sibirya geliyordu. Buradan bir tane daha basınç geliyordu.
İzlanda.
İzlanda geliyordu. Güzel. Buradan
Asor.
Asor.
Asor geliyordu. Oo, bravo, ben bunları sordum ki yapamasınlar diye ama bildiniz gençler. O yüzden de ele bir şok oldum şu anda. Böyle bir şok oldum.
TMB sınıfı hocam, saygılar.
Evet, eyvallah, saygılar.
Türkiye imkansız ve
Evet.
Ağlarlar hayırdır?
otizm.
Güzel. Evet, burada iki tane akarsuyum.
Ağlarsa benim darbe.
Yok.
Biri Ömerlerin oradan geçiyor.
Eyvallah eyvallah.
Şuradan.
Ardahan.
Tamam.
Diğeri de buradan gençler. İki tane akarsuyumuz kardeşlere gidiyor.
Aras.
Eyvallah.
Aras Çoruh.
Azerbaycan'a gidiyor.
Eyvallah.
Biri Kura,
Değil.
Kura.
diğeri Aras.
Arap.
Aras ve Kura buradaki bir göle mi, deniz mi?
Hazar.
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 Hazar'a dökülüyor. Hazar bir göl mü?
Göl.
Deniz.
Evet, göl olduğu
Ama deniz diyor.
Bilmiyoruz.
için de, hiçbir bağlantısı olmadığı için de nasıl havza?
Ben deniz.
Kapalı.
Kapalı.
Kapalı havzadır. Aman gençler, Türkiye'deki kapalı havzayı sorarsa Aras ve Kura nasıl havza olarak karşımıza çıkıyor?
Kapalı.
Kapalı havza olarak karşımıza çıkıyor gençler.
Petrol hattı var değil mi?
Bunu da bilelim. Ha?
Petrol hattı. Azerbaycan.
Ha, evet. Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı vardır gençler. Bakü neredeydi?
Azerbaycan.
Azerbaycan başkenti.
Azerbaycan, Tiflis.
Ermenistan.
Ermeni. Hayır lan.
Ermenilerden geçmeyelim.
Arasında.
Nerede?
Gürcistan.
Gürcistan. Ceyhan nerede?
Adana.
Adana'da. O zaman Bakü, Tiflis, Ceyhan.
Adana'da.
O zaman petrol deyince Güneydoğu'da hangi şehir geliyor abla?
Batman.
Batman geliyor gençler. Ha, burada da Batman'da da petrol çıkıyor.
Diyarbakır.
Rafineri vardır. Onu da unutmayalım. Bir de Mardin vardır orada gençler. Mardin'de de doğalgazımız çıkıyor. Ama işlendiği yerlerde genellikle hangi bölgeydi? Biraz daha böyle Marmara bölgesinde idi diyelim gençler. Evet. Var mı sormak istediğiniz soru?
Yok.
Yok hocam.
Evet. Var mı?
Yok.
Atladığımız bir şey de yok herhalde. Evet.
Yok hocam, şu haritadan bak.
Görüşürüz o zaman gençler.
Şu emeğe bakar mısınız hocam?
Teşekkür ederim.
Evet. Emek.
Gerçekten dünyanın en iyi coğrafya öğretmeni.
Emek. Evet. Yani sizin de emeğiniz gençler önemliydi yani. Görüşürüz gençler. Özünüze möhkem bakın. Çok teşekkür ettim size.
Biz de
Haydi bakalım. Bay bay.
Var.